Girdiniz bakalım.
Eşref'ten lan. Hadi.
Bende on var baba.
Baba arkadaş da onları mahcup etmek istemem ama naçizane bir yetimlerin hatırı için bir iki yüz T L. Buyur baba.
Sekiz milyon dolar çıkıyor baba.
Hadi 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 hareketleri. Puh.
Baba yirmi beş.
<laughs> Oğlum hayırdır ya?
On milyon da bende var.
Siz, oğlum siz ne ayaksınız oğlum ya?
elli dört milyon dolar baba.
Hareketleri görüyor musun baba ha? Yetim metim ayağına tak elli dört milyon dolar. Helal para ha şimdi. Senin ben ne iş yaptığını anladım. Baba ana Allah'ım. Biz de bu işlere mi gitsek ya? Eşref. Bağlantıyı koparmayalım kardeşim.
Sen ne yaptın?
Baba ben de mahcup oldum. Bir iddia kuponu yapmıştım. elli T L'ye altı bin lira veriyor. Ondan naçizane ekleyelim bizim listeye. Baba sen de bu güzel tezgah ha. Baba baba. Böyle yetim metim ayağına yapıştır. <laughs> Bravo. Bravo, bravo, güzeldi.